Bak oğlum, ben senin babanım. Dürüst ol. Doğru söyle, kızmayacağım. Arabayı sen mi çarptın?
Evet baba.
Arabada sevgilinle giderken. Yalnız giderken. Ne bileyim, tuhaf geldi. İlk defa beş dakikadır trip atmıyorsun aşkım. Aşkım bir tanem. Şşş. Ahmet yüz on iki arayın. Aha aha tamam, bulduk burası. Amirim Allah aşkına hareket nasıl? Hareket nasıl bak? Bak biz yengenle yedi yıldır İstanbul'dayız. Cin gibi olacak. Tutar yoksa değil mi hayatım? Kız nerede lan? Kızı ne yaptınız lan? Adam gibi içeceksin, içmesini bileceksin, her masaya oturmayacaksın. Gecenin sonu. Çocuğumu keserim. This is a Miley Cyrus syndrome. What is that? Okay, wait.
Ah şu evi de bir alabilseydik.
Şu belimizi bir doğrultalım, onu da alırız sana. Hayal ettiğimiz. Adam gelmiş bana ne diyor, bak bak. Gerçekte olan. Bak bak. Bırak bak bak. Hey. Hoş geldiniz. Ayaklarınızı buraya çıkarın, buyurun. Bizde geri vites yok. Abi inmeyin. Abi yanlış anladım. Vites çalıştı. elli lira abi.
Eyvallah, sağ ol.
Sana kırk lira olur. Tamam otuz ver al ya. Lanet olsun al yirmi beş lira al. Çok zengin olacağız. Planın ne? Bir iş adamını kaldıracağız. Orçun Bey. Hadi geç kalacaksın.
Abi çok sigara içiyorsun, içme bu kadar.
Ben eskiden beri böyleyim.
on yedi yaşındaydı Gülce. Büyüyüp annesine bakacaktı. Ölüm onu otobanda yakaladı.
Ben sana kimseye söyleme halledeceğim dedim mi demedim. Sen ne yaptın? Ya sen ne yaptın onu söyle. Ya sen ne yaptın bana onu?
Oğlum ne yapıyorsun? Terbiyesiz.
Smack check yapacaktım baba, arkadaşlar yapıyor canım. Bir grupla birlikte çalıyorum kanka. Nerede gireceğiz abi? Sen kimsin arkadaşım, yürü git. Lan git. Ne vuruyorsun piç? Evet beyler, aidatları topluyoruz abiciğim.
Abi nasıl spor salonu burası ya? Paramı istiyorum abi ben ya.
Çeneyi değil oğlum, kolu çal. Belli ki suçlusun. on beş dakikadır tek kelime edemiyorsun. Niye? Alo, alo. Çünkü şarjım bitmiş. Abi çok acıktım. E çıkalım bir şeyler yiyelim.
Boş ver, eve söyleyelim gelsin.
İyi. Acıktık biz. Hey. Kafaların uyuşması çok önemli, haklısın. Ya benimki şu anda uyuştu, hiç hissetmiyorum. üç saattir aynı muhabbeti yapıyorsun. O parayı istiyorum. Tam yirmi dört saatin var. Eğer o parayı getirmezsen. Böyle dokuz kat toparlıyor ya. Bundan getirsene Allah aşkına. Şu kalitede bundan bir tane daha yok, net konuşuyorum abicim. Ana burada da varmış lan. Kanka ne haber?
İyi kanka.
Ne yapıyorsunuz?
Bizim çocuklarlayız ya.
Tamam, selam söyle.
Onların da silahı var.
Ne çabuk lan piç. Ajanlar. Acil bir program yükle Trinity. Ne yükledik? Excel mi? Tablo çizerek mi öldüreceğim bu adamları? Kapat amına koyayım yapacağınızı.
Eroini çekmeceye koyarsam ikisinden de kurtulmuş olurum.
Çok pis boz bu Cem ya. Harbi Cem abi nerede? Şimdi bulurum ben onu. Bak. Aha.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Bir de hep altına işerdin sürekli, o değil misin sen?
Ya onu hatırlama. Saat kaç?
İki.
Aferin. Odana geç.
Ama baba.
Odana geç!
Oğlum bir prensibiniz olsun.
Alo. Ne haber Tuğba? Olur gideriz.
Yok be, ne işim olacak? Kanka senin ameliyata gelemiyorum ben ya.
Kız dili papu.
Cemile abla o gelinden ne çekti? Cemile ablaya gelini orospu demiş.
Reis Bey, ilk defa buradan açıklıyorum. Bugün yıllarca ağzımızla denedik, anlamıyorsunuz. Hanım şu kamerayı götüme tutsana. Konuşma, tut götüme.
Aa Tuğba. Saçmalama, biz arkadaşız. Ya, alt tarafı bin lira ya. Ahmet lan gel. Zor durumdayım diyorum. Getir şu yüz lirayı. Öyle işte.
Hadi gel kafaları dağıtalım biraz.
Ben dağıttım abi, sen git. Bir zamanlar götümde giymeye donum bile yoktu evlat.
Şimdi?
Şimdi gene yok. O parayla pro aldım.
Fener çok güçlü bir rakip. Fakat biz de çok güçlüyüz. Transferler yaptılar. Fakat biz de yaptık.
Ne göt veren bir takımmışız ya. Adamlar ne yapsa aynısını yap.
Bak videoya bak. Çok komik.
Açılıyor.
Açılacak şimdi.
Dolduruyor. Çekmiyor mu ya?
Ama çok komik.
Sonra izleriz ya.
Niye böyle yaptı ya? Aşkım şu sıralar para konusunda bazı problem... Oha nereye gitti lan bu?
Paramı istiyorum. Hala ne diyorsun ya? Hala iç içe dedin aylar götümüzü sikecekti. yüz on iki aradım, orası neresi diyor.
Mutluyum yani. Neden sen? Vallahi ben memelere bittim. Kapat tabi kapat. Konuşmayalım seninle. Dijitürk gerilla pazarlama yapıyor. Aboneliğimi kapattırdı. Abimi aramışlar. Ne dediler çok merak ediyorum.
Abi senin birader niye böyle yapıyor ya?
Demek bu bizim Mehmet'in kardeşi ya. Bana bak, abine de ki Necmi abim götünü sikecekmiş.
Kavgadan önce.
Kanka gidelim kafalarını kıralım.
Kavgadan sonra.
Ne yaptınız kanka? Emin ameliyatına zor yetiştim ya. Ne kaçması? Evet Mehmet. Çatıyı hallederiz. dört bin lira istiyoruz. Yok mu? Su sızdırmasın. beş yüz liraya. Çocuk bezi mi lan bu? Sikik. Sik.
Oğlum yapmasana.
Ya o çocuk ya. Oraya ne oldu abi? Aa ben oğlumla arkadaş gibiyimdir ha. Ne haber lan yavru? Oğlum bir manita yaptım. İlik. Beni unutmak zordur.
Geleli on dakika oldu. İşedin, sıçtın. Unutmam zaten.
Buradan tavşana benzet yok olmadı. At yapsak. Oğlum adamlar haklıymış lan. Harbi bir kereden bir şey olmuyor.
Nerede kaldın?
Cezmi yok mu? Onun kızının sözünü kesti.
Nasıl kestiniz?
Sus lan kaltak dedim, ağzına vurdum. Söz işte. Gerizekalı. Benim eniştem astsubaylı polis. Penceremiz de düdüklü. Bu olmadı da he görüşürüz. Merhaba hanımefendi. Kiralık ev için aradım. Bekarım, ne oldu ki? Bekara vermiyorsun. Oo çok iddialı. Şimdi biraz da evden konuşalım mı artık?
Ben Mustafa. Ne yaptım be arabayı? Götümün deliği, parayı tek yiyeceğim değil. Kaçamam, kurtulamam Kıbrıs polisinde.
İnsanımız cahil. Ya beynimizin bir kısmında sağ po. Şimdi hatırlamadım da YouTube'da var, izleyin.
Abi işler nasıl?
İyi çok şükür kardeşim.
Aylık beş kazanıyor mu abi sen?
Oluyor bir şeyler.
Buyur paran.
Bir, iki, Polis. Polis. Hadi aslanım senin sıran.
Tek maçtan yattım amına koyayım.
Tamam git aç kapıyı. Benim mekanımda bana mı artistlik yapıyorsun lan? Ne ne Vazgeçtim, taksiyi senin eve sür dedim. Benim eve mi dedim? Pezevenk benim eve bırakmıyorsun. Bir yerde kalmam lazım. Sattığınız balık öldü. Nasıl? Hamilelikten önce iyi beslemek gerekiyor. Ben mi düzdüm balığı pezevenk? Nereden bileyim ne zaman hamile? Merhaba. Takip edeni Akif ederim. O takip eder. Akif benim asistanım. Ben ne takip edeceğim? Abi çok oldum başlayalı ya.
Yo, daha yeni başladı.
Abla yarın annemi arabayla sen işe götürsene.
Sen götür oğlum.
Hep bana diyorsunuz. Hep bana söylüyorsun. Vay, renç almışsın, hayırlı olsun. Ben de mi? Ananı sikeyim, Renault Traffic var ya. Abicim şu masaj aleti tutuyorsun kafaya.
Abi.
Abi bir şey yok, bir şey yok. Yüzüne su çalınır. Halı sahada faul yapan adam pardon diyor. Abideki cevap müthiş. Eee godun ayağımın amına şimdi değilsin be pardon. Şimdi Uğur Bey o gönyeleri
Pardon, bir kaleminizi alabilir miyim? Pardon pardon pardon.
Abi ne yapıyorsun ya, kalem alınır mı ne yapıyorsun? Dairemiz burası abi.
Böyle daire mi olur lan gerizekalı?
Nereye abi, bak buradan direkt bahçeye kayılıyor bak. Nereden iyi çıkarsa. Of ya. Yok kanka, denemekten bir şey çıkmıyor adamlar.
Aynen aşkım. Benim babam da bugüne kadar bana bir tokat bile
Yapmadım lan kemiğini siktim.
Ne dubutsala? Ne Jamiroquai mi? Ya Jamiroquai adamın amına koyar. Japonya'da kurs veriyorum Hülya Hanım.
Japonlara mı?
Yok, Güney Afrika'dan gemili adam getiriyoruz, onları öğretip geri götürüyoruz.
Erken saatte. Alo Ömer? Yok yanlış. Rica ederim.
Geç saat.
Ömer lan rak kafalı. Canım bu saatin.
Ayrılmamız lazım.
Tamam sen soldan gidiyorsun, ben de buradan önlerine çıkıyorum hadi.
Neden anlamıyorsun Cem?
Kararım kesin, karımdan boşan tam bir ruh hastası. Bu arada sabahtan beri benimlesin ya. Tatil mi bugün? Ne bağırıyoruz lan? Dur mu görmedin? Benim arabadan dünyada üç tane. Bunu ne zaman ürettiler ya? Dörtmüş abi, dört. Beş oldu amına. Ya alacaksan al sen de be. Kanka ne haber? Fulya'dayım ya. Taksim'e mi? Çıkmayacağım, çok yorgunum ya. Tuğba, Tuzla'da mısın? Ben de oralardayım. Olur gelirim.
Özüme sözüme döndü. Anasının gördü. Can çıkmamış.
Adam oraya sıçmamış ki Nazmi. Evladı gibi böyle yatırmış ya. Yolda görsen manevra yaparsın çarpmama. Fiyata bak. Sürprizlerle doluymuş. Sanki rahmetli anneannem çıkacak içinde. Program yüklediğine emin misin? Vuramıyorum adamlara. Demo yükledin. Adamlar tam sürüm dövecek şimdi beni. Morfise versene bir sen. Tek fiyat beş bin T L. Abiciğim yüz liraya da Vine çeken bulursun. Memeliler çekiyor. beş liraya çeker. Yüzün gülme. Yine bana gelecek. Hani bayram trafiğine kalmayayım diye son günü beklemezsin ya yola çıkmak için. Hani altı yüz elli bin kişi seninle aynı şeyi düşün. Aman. Ben küçükken fırça tarağını alırmışım. Aynanın karşısında. Bak o kafanı top gibi sektiririm senin aynada ha.
Ahmet'i bağlar mısınız? İstiyorum. Lan göt! Yok mu? Ha izinde diyorsunuz.
Salih abi bana güzel bir köfte atar mısın ya? Sağ ol abi. Şirketimize yapmış olduğunuz başvuruyu değerlendirdik. Onları kestim ben. Tuvalete koydum. Kaç kişi götünü sildi. Ziyan olmadı ya. Doktor demiş ki bir dakika daha demiş geç kalsaydınız ölürdü demiş. Lan biriniz de iki dakikayla kurtulun.
İçimde bir sıkıntı var lan.
Senin ben sezgilerini sikeyim Ahmet. Senin ben.
iki bin bir keyfi. Marlboro, Marlboro. iki bin bir başka. Ben de bir şey var da o. Benim dedem köyünü az. Hadi ya, seninki de mi? Fikret'inki de öyleymiş. Tarlaları kim sürüyordu amına koyayım? Oğlum birinizin dedesi. Konumu iyi. Tuvalet yok. Kombi de yok. Hocam daire derken bu yuvarlak geometrik olanı demiyorsun değil mi? Ha, içine girebiliyoruz. Dünümü bugünümü ananı avradını. Bak yine de kızamıyorum canın sağ.
Kurşun bir santim daha şu.
Nazmi elektriği getir. Bunun amına koyacağım bak. Ben ona bir santimin ne olduğunu göstereceğim. Vay o kız işi tamam ha kanka. Lan çok fitsin ya. Şerefsiz amına kodumun orospu çocuğu. Ben seviyordum lan onu. Lan hırsız. Tüh, böyle osurmak mı olur, al sikeyim telefonunu ya.
Bu mu?
Aha zabıta.
Filmi ver oğlum, filmi ver.
Ulan filmi bizle çekecekler manyak. Abicim tamam. Ya çektim elli keyfini. Ya yüzün gülmüyor diyorsun ya. Elli bu kadar keyif veriyor, ben ne yapayım? Abi nasıl tatlı hemşire. Dedi ki neden korkuyorum değil mi ulan? Sen maket bıçağını al, götüme resim çiz be. Gıkımı çıkarır. Acun abi bu turu geçersek gergedan hayalarından yakalayıp İstiklal Marşı söyleteceğiz. Çalışacağız, söz. Bak yanlış hareketler yapıyorsun. Beni iyi tanıyorsun. Ayağını denk al bak. Bir vurarsam görer. Doktor beyaz noktalar görüyorum.
Vine'da mı?
Evet, o köşede görüyorum.
E yardırıyorsun piç. Bir de gelmiş ne?
Hamdi yeni porno geldi mi?
Bir film geldi abi. Otur ailenle izle ya. Memur gibi pırıl pırıl tertemiz. Başkasının çocuğunu alkışlarken. Kendi çocuğumuzu alkışlarken. Oğlum girme burun. Oğlum az uzaktan konuşsana. Gel gel anlat kanka, anlat. Anlat, dinliyorum.
Kanka çay söylüyorum, içer misin?
Kanka çay bana dokunuyor. Bir şey yapar mı lan bu? Geciktirici elime döküldü mü sonra? Abi para elimde getiremiyorum kirayı. Bundan geciktirdik. Ha evden çıkın diyorsun. Aklınız varsa beni burada öldürün oğlum dedim. Amına koyayım adamlara bir mantıklı geldi. Bir dövüyorlar. Abi dedim hayat böyle de güzelmiş, durun.
Ne tatlı şeysin sen. Yerim
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet. Bir bakış at. Lan dedim acaba adamın oturma odasına arabayla mı girdi? Yolu kapatmış, malzeme yüklüyor piç. Korna çalıyor. Hayırdır? Kaldır ipoteği, git eve al.
Aa doğru ya.
Tam ben de onu diyecektim. Sen de bunu al. Onu diyecekmiş tam. Şuraya bağlıyoruz. Oğlum bir dursana, sokma kafanı. Oğlum sokma kafanı.
Şur
Al yap, al, al yap. Ya çok tatlısın. Ne bileyim alışkın değilim ben böyle hediyelere. Nasıl alışayım ki? Bu ne biçim hediye amına? Bak nasıl arttıracağım takipçi sayımı. Bir yorum yazacağım. İzle. Ananı sikeyim. <laughs> Artmadı. Niye kimse etmiyor beni takip? Alıştık abi, ne yapacağım? Kafesi olduğu gibi duruyor, hiç dokunma. Ha bu arada. Serçeyi sayende gömdüm. Teşekkür. Bak evlat, bu şeyi hayatında sakın unutma, tamam mı?
Dinliyorum.
Mesela ben unuttum şimdi, bak sana söyleyemiyorum. Sen aramayacaksın lan o kızı bir daha. Neredesin lan sen, yerini söyle bana. Fulya'dasın. Güzel yer lan orası. Ne kadar kira veriyorsun?
Ölümü gör bir fırt çek be.
Ya.
Ulan seviyor kardeşini be.
Yok oğlum, ölüden korkuyorum ben. Lan dur oturma, şişe var. Koş hastaneye koş, çabuk koş. Lan adam aldı yürüdü be. Beni konuşturabileceğini mi sanıyorsun?
E konuşuyorsun ya.
Konuşuyorum da onu konuşmuyorum ki.
O dediğin ne?
Murat'ın öldürdüğü adamı değil mi?
E, bitti bu.
Alo Remzi. İnşaatın sıvası bitti mi canım? Çatıyı sıvadın, bacayı sıvadın. Bana bak, dereyi görmeden sıvamasaydık. Daire tupleks. Yo, iki tüp yan yana değil abi. Tupleks, tupleks. Konyalıyım ben, dilim ona dönüyor. He, iki kat.